Sence Fenerbahçe'nin Avrupa'daki en önemli galibiyeti hangisi? 2007 yılında alınan 2-0'lık PSV galibiyeti mi? 2001 yılında alınan 2-1'lik Rangers galibiyeti mi?
Rangers galibiyeti.
2-1'lik Rangers galibiyeti mi? 2004 yılında alınan 3-0'lık Manchester galibiyeti mi?
Manchester United galibiyeti.
3-0'lık Manchester galibiyeti mi? 2007 yılında alınan 1-0'lık Inter galibiyeti mi?
1-0'lık Inter galibiyeti tabii ki unutulamaz.
1-0'lık Inter galibiyeti mi? 2012 yılında alınan 4-2'lik Mönchengladbach galibiyeti mi?
1-0'lık Inter galibiyeti.
1-0'lık Inter galibiyeti mi? 2007 yılında Anderlecht galibiyeti mi?
Inter galibiyeti.
1-0'lık Inter galibiyeti mi? 2013 yılındaki 2-0'lık Lazio galibiyeti mi?
Inter galibiyeti.
1-0'lık Inter galibiyeti mi? 2008 yılında 3-2'lik Sevilla galibiyeti mi?
Sevilla galibiyeti unutulmaz. Avrupa'nın prensi Fenerbahçe'nin içeride ve dışarıda Sevilla'ya neler çektirdiğini hepimiz biliyoruz.
3-2'lik Sevilla galibiyeti mi? 2008 yılındaki 2-1'lik Chelsea galibiyeti mi?
Sevilla galibiyeti.
3-2'lik Sevilla galibiyeti mi? 2013 yılındaki 1-0'lık Benfica galibiyeti mi?
Benfica maçı çok önemliydi. Yarı final karşılaşması ama Sevilla galibiyeti.
3-2'lik Sevilla galibiyeti mi? 1996 yılında deplasmandaki Manchester galibiyeti mi?
Manchester United galibiyeti, 40 yıllık saltanatı yıkan bir Fenerbahçe vardı. Gol Elvir Boliç.
Finaldeyiz. Manchester United galibiyeti mi? 1985 yılındaki Bordeaux galibiyeti mi?
Oo. Burada çocuktum. Bordeaux galibiyeti çok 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 önemli bir galibiyetti. Bordeaux o zamanlar dünyanın en önemli takımlarından biriydi. Ben Bordeaux galibiyeti diyorum.